Merhaba, ben Yeşim. İzmir'e hoş geldiniz. <laughs> Bugün aslında videonun sunumunu çekecektim evde ama sonra dedim ki böyle tarihi bir an yaşanıyor. Dışarıda çekeyim bari. Bugün ne yapacağımı anlatayım hemen. Bugün iki bin on yedinin ilk videosu ve onun için güzel bir takvim yapımı anlatacağım sizin için. Ama ben bunlarla uğraşmak istemiyorum, takvim falan yapmakla uğraşamam diyenler için de bu senenin en beğendiğim böyle tasarım takvimlerini çıkarttım ve onları göstereceğim sizin için. Linklerini de açıklamada vereceğim. Ee, beğendiklerinizi onların indirip kullanabilirsiniz. Bu arada şöyle bir şey yapacağım. Ben bu takvimlerin hepsini bastırdım. Gerçekten birçoğunu da beğendim. Hangi takvimi en çok beğendiğini yazan birkaç kişiye de bu takvimleri hediye olarak göndereceğim. Yani videonun e, yorumlar kısmına eğer hangisini beğendiğinizi yazarsanız e, bu takvimlerden biri sizin olabilir. Şimdi görüşürüz. <laughs>
Eski bir masa takvimini katlederek işe başlıyorum. Bütün yapraklarını söküp atıyorum. Şimdi takvimimi işaretliyorum. Bu işaretlediğim yerlere göre gün, ay gibi şeyleri yazacağım. İlk olarak dört buçuk santime dokuz santimden on iki tane parça keseceğim. Bunun için işaretleme yapıp hemen kesiyorum. Buna ayları yazacağım. Yani Ocak, Şubat, Mart gibi. Daha sonra iki buçuk santime dokuz santimden on dört parça, iki santime dokuz santimden de yedi parça çıkartıyorum. Ve bu sizinle paylaşacağım açıklama kutusundaki motivasyonel laflar da altıya dokuz. Şimdi bütün parçaları deldim. Ve ayları yazacağımı böyle bir sulu boya efekti vererek boyamaya başlıyorum. Bunu defter yapımında da göstermiştim. Böyle akrilik boyayı iyice sulandırarak istediğim gibi rastgele boyadım. ikiye dokuz olan yedi tane parçayı da böyle washi tape ile süslemeye karar verdim ben. Ve hepsine farklı bantlar yapıştırdıktan sonra gene deliyorum tepesinden. Ve günleri yazmadan önce de ben önce bir kalemle taslak yapmak istedim. Hata yapmamak için. Aynı şeyi ayları yazarken de yapıyorum. Ve üzerinden bir marker kalemle geçiyorum daha sonra yazının. Şimdi rakamlara geçtim. Onları da aynı şekilde yapıyorum. Hepsi aynı hizada olsun diye böyle etiketleri yan yana hizalayarak yazdım rakamları. Şimdi gördüğünüz şekilde kesiyorum. Bütün çık-, çıkardığım, bütün yaptığım parçaları böyle kesiyorum.
Ve son olarak gene washi tape'le dayanamadım. Bu rakamları da süslemeye karar verdim. Son aşamaya geliyoruz artık. Şimdi sırayla hepsini takmaya geldi. Bu takvimlerin zaten uçlarını açabiliyorsunuz. Açıp takıp ondan sonra tekrar spirali sıkıştırabilirsiniz. Alt kısmı biraz boş kaldığı için ben gene böyle bir washi tape'le desenleri denk getirerek orayı da süsledim. Bu şekilde kullanabilirsiniz ya da isterseniz altta kalan kısımlara post-it de takabilirsiniz. O zaman da çok güzel görünüyor. Şimdi bunu yapmakla uğraşmak istemeyenler için daha önce masa dekorasyonunda paylaştığım fikri tekrar paylaşıyorum. Böyle bir sekreter altlığına beğendiğiniz bir takvimi yaprak yaprak takabilirsiniz. Ben burada gösterdiğim takvimlerin hepsinin linklerini açıklama kutusuna ekliyorum. Beğendiğinizi çıkartıp A dört bir kağıda çıktı alarak kullanmaya hemen başlayabilirsiniz. En beğendiği takvimi yazanlardan birkaç kişiye de bu takvimleri hediye olarak göndereceğim bu arada.